Faruk Bey şirketinde çalıştırmak üzere eleman alımı için ilan vermiş, elemanlardan birer cümle istemiştir. Başvuru yapanların isimleriyle cümleler aşağıdaki gibi eşleştirilmiştir. Faruk Bey, kanıksama cümlesi kuran kişiyi işe alacağını söylediğine göre işe alınacak isim aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi kanıksama bir durumu ve olayı kabullenme demektir arkadaşlar. Hemen bakalım. Onun bu umursamaz hallerine alıştık artık. İşte bu bir kanıksama cümlesidir arkadaşlar. Çünkü kanıksama cümlelerinde e, olaya alışma söz konusudur. altı numaralı cümlemizde kanıksama cümlesidir. Bakıyoruz hemen altı numarada kim var? Akan var. Bu yüzden de cevabım D şıkkı olmalı. Yukarıdaki yorumların hangileri doğrudur? bir. Fatma tanımlama yapmıştır. Hemen bakıyoruz. Başarı insanın kendi hedefine ulaşmasıdır. Burada kesinlikle bir tanımlama yapılmış. Fatma'nın yaptığı öncül doğru bir öncül. iki. Ozan eleştiri cümlesi kurmuştur. Filmin son sahnesi daha inandırıcı olabilirdi. Evet, bir eleştiri cümlesi kurmuştur. bir ve iki doğru öncüllerdir. Devam edelim. Esin ön yargı cümlesi kurmuştur. Hayır, Esin'in kurduğu cümleyle ön yargı cümlesinin hiç alakası yok. dört. Hatice koşul cümlesi kurmuştur. Hayır, Hatice'nin kurduğu cümlede de koşul alakalı hiçbir durum yoktur arkadaşlar. Cevabım bir ve iki yani A şıkkı olmalıdır diyebiliriz. Bu dizelerde aşağıdaki anlam özelliklerinden hangileri vardır? Ve tam kapıdan çıkacakken seslendi annem. Yüreğini ört, İnsanlar soğuk, üşürsün. Burada bir uyarı var mı arkadaşlar? Kesinlikle burada bir uyarı cümlesi var. Şimdi uyarı olmayan şıkları ben eliyorum. A'yı ve D şıkkını eledim. Uyarı ve koşul mu, uyarı ve neden mi? Üşürsün. Neden üşürsün? Çünkü insanlar soğuktur. Bu yüzden üşürsün. Uyarı ve neden olmalı arkadaşlar. Cevabım C şıkkı olmalıdır.
Hedeflerimize ulaşabilmemiz ve ortaya çıkan sonuçtan haz alabilmemiz için durmadan çalışıp çabalamamız gerektiğini ve başarıyı tırnaklarımızla kazıyarak elde etmemizin ne kadar önemli olduğunu anlatıyor Martı bize. Aşağıdaki cümlelerin hangisi bu cümleye en yakın anlamlıdır? A. Richard Bach, Martı'da bilmenin önemli olduğunu ama uygulamanın en az onun kadar önemli olduğunu çarpıcı bir dille anlatmaya çalışmıştır. Bununla ilgili bir şey çok bence yok. Bach, özgürlük, direnç ve umut kavramlarını bir martının kanatlarına bindirirken, umutsuzluk ve boşluk içinde günlerini geçiren insanların serüvenlerini ortaya koymuştur. Başarılı olabilmek için plan ve programlı olmamız gerektiğini öğrenecek, başarmak için ne yaptığımızı bilmemiz gerektiğini fark edeceğiz Martı'yı okurken. D. Başarı ile başarısızlık arasında çok ince bir sınırın olduğunu, başarının ve başarısızlığın bizim o sınırdaki gayretimize, azmimize bağlı olduğunu göreceğiz Martı'yı okurken. Tabii ki tırnaklarımızla kazımaktan bahsediyor. Doğru cevap D şıkkı olmalıdır arkadaşlar. Her şeyin bizim azmimize bağlı olduğunu göreceğiz diyor soruda.
Bursa'da toprağa mal edilen sabır, Amasya'da insana yüklenmiştir. Evet, Bursa ve Amasya'nın karşılaşması söz konusu. Birinci öncülümüz doğru. Eyvah ki hala övündükleri şeylerin çoğu Selçuklu'dan kalan harabelerdir. Burada hayıflanma yok arkadaşlar. Sadece birazcık e, sitem durumu söz konusu. üç. Son dönemdeki dostları ile ilişkisinde olduğu gibi düşünceleri ve inançları ele alındığında iniş çıkışlar hepimize zarar veriyor. Kesinlikle yakınma cümlesidir. O, eşini ve ailesini içten bir sevgiyle sevmiştir. Ama onun örnek bir eş veya baba olduğu söylenemez. Burada öz eleştiri olmaz. Öz eleştiri insanın kendisi için yaptığı eleştiridir arkadaşlar. Burada başkasını eleştiriyor. O yüzden bu yanlış bir anlam özelliği olmuş. Cevabım iki ve dört olmalıdır. O da C şıkkıdır arkadaşlar. Evet, hem de nasıl cümlesinin özlem duygusu ifade etmesi için aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı olması gerekir? A. Hazırlıksız konuşmaması için uyardınız mı? Bu bir uyarı cümlesi olur arkadaşlar. Özlem cümlesi olmaz. B. Nerede o yıllar dediğiniz oluyor mu? Bunun cevabı evet hem de nasılsa arkadaşlar, geçmişe duyulan bir özlem vardır. Cevabım bu yüzden B şıkkı olmalıdır. Geçmişe duyulan özlem nerede o yıllar şıkkıyla B olmalıdır.
Hoşa gitmeyen bir durumun doğrudan ilgili kişiye söylenen cümleler sitem, rahatsız olunan davranışın sahibinden başkalarına söylenmesiyle oluşan cümleler ise yakınma anlamını içerir. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisi farklı bir anlam içermektedir? Şimdi direkt olarak söylediysem ben karşımdaki insana, buna ben arkadaşlar sitem diyorum. Başkalarına söylüyorsam bunu, ben bu cümlelere yakınma diyorum arkadaşlar. Şimdi hangisi diğerinden farklı şıklarımıza bakıp bulalım. A. Ne olurdu hatalarımı kırmadan, incitmeden tatlı dille söyleseydi. Başkasına söylüyor değil mi bunu? O zaman bu cümle yakınma cümlesidir. B. Bir kere de benim dediklerimi dikkate alıp uygulasa çok mutlu olacağım. Yine başkasına anlatıyor. Bu da bir yakınma cümlesidir. C. Hiç olmazsa kendi sorumluluklarını yerine getirmeye öğrensem nasıl olur? Bak, öğrensem demiş. Direkt konuştuğu için bu bir sitem cümlesidir. Beni hiçbir zaman arayıp da halimi hatrımı sormadı ki. Başkalarına anlatıyor bunu. Bu da o zaman yakınma cümlesidir arkadaşlar. Farklı olan nedir? Sitem cümlesidir. O zaman cevabım C şıkkı olmalıdır. Bu sanatçıyı dinlerken iç dünyamın bana seslendiği hissine kapılırım. Bu cümledeki altı çizili ifadeyle aynı doğrultuda olan cümle aşağıdakilerden hangisidir? İç dünyamın bana seslendiği hissi. A. Hayallerimin ne kadar değerli olduğunu fark ederim. B. Hatalarımla yüzleşme fırsatı yakalarım. C. Olaylara farklı bir bakış açısıyla bakmaya başlarım. D. Ruhumun derinlikleriyle iletişim kurmuş gibi olurum. İç dünyamız bize seslenirse ruhumuzun derinlikleriyle iletişim kurmuş gibi olmaz mıyız arkadaşlar? Bu yüzden de doğru cevabım D seçeneği olmalıdır. Dikkat edin, ruhumuzun derinlikleriyle iletişim kurmak demek, iç dünyamızın bize seslenmesi demekle aynı doğrultuda bir cümledir.